Evet, Mersin Gücü'nden Kaptan Halit ve Beni Kvanika birini sağına birini soluna aldı. İki yıldızını kaptan röportaja geldi. Evet kaptan, çok çekişmeli bir maçtı. Aslında maça fırtına gibi girdiniz ama sonra üst üste yediğiniz iki gol. Maç biraz sıkıştı. Çok fazla pozisyon izletmediniz belki izleyenlere ama savunma performansınız bu dakikalarda devreye girdi. Maçın son bölümünde de farkı açtınız, 5-2 kazandınız. 3 puan sizin, neler söyleyeceksin?
Başta beni ve aslında Navas isminde. Navas'a teşekkür, bütün takıma teşekkür ediyorum. İyi mücadele verdik. Biraz acemilik vardı, biraz dökünlük vardı ama toparlamasını bildik. Rakip iyiydi. Tebrik ediyoruz. Çok centilmence oynadılar. Sert geçti oyun. Kazanmasını bildik.
Teşekkür.
Serkan Hoca'ya teşekkür ederiz.
Yasin.
Centilmence Yasin Hoca, pardon, özür dilerim. Karıştırıyorum, birbirine benziyor. Herkese teşekkür ederiz. Bütün rakipler ailesine teşekkür ederiz. Önümüzdeki maçlarda hem rakibimize öbür arkadaşlara başarılar diliyoruz. Sağ olun.
Peki, tebrik ederiz, bize başarılar dileriz.
Rica ederiz. Sağ olun.